Hatem-i Esam radıyallahu teala anhu biliyorsunuz çok meşhur evliyalardandır. Ona soruyorlar, efendim siz nasıl bu hale geldiniz? Siz nasıl bu hale geldiniz? Bize anlatır mısınız? Biz de öyle hareket edelim. Evet dedi, ben hayatımı dört şey üzerine bina ettim. Hayatımı, yaşantımı dört şey üzerine bina ettim. Birincisi, bildim ki ben nerede olsam olayım, Allah bana hazır ve nazırdır. Allah'ın mülkü içerisindeyim. Allah'ın sofrası üzerindeyim ve Allah'ın gözetimi altındayım. O yüzden ben haya ettim Allah'ın azze ve celle emrine karşı gelmeyi, günah işlemeyi, hata işlemeyi. Yahu bir padişahın evindesin, sofrası üzerindesin, gözün karşısındasın, kalk da çok af buyurun, bir edep dışı bir şey yap. Kesin bildim ki nerede olursa olsun, evet, innallaha ma'akum eynema tekunu. Siz nerede olsa olsun Allah sizinle beraberdir. Yani Allah sizden haberdardır. Allah Zülcelal Azze ve Celle her şeyine, her şeyi görüyor. Hem Allah'ın sofrası üzerinde, hem Allah'ın mülkü içerisinde ve hem de Allah'ın gözetimi altında. Ben haya ettim artık Allah'ın karşısında günah işlemeyi. Ben günah işlemedim. Allah'tan haya ettim. Karşısındayım. Her gün nimeti üzerindeyim. Her lahza o her çık, inip çıkan nefesi Allah'ın bir nimetidir. Ben de aldığında gittim. Bu sofra üzerindeyken ben Allah'tan haya ettim. Allah'a muhalefet etmedim. Bu bir. İkincisi, evet, innallaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin ve mâ min dâbbetin fil ardı illa alallâhi rizkuhâ ve ya'lemu mustaqarraha ve mustevda'aha kullun fi kitabin mubin. Evet, ne kadar bir ruh varsa, yeryüzünde yürüyen ne varsa onların rızkı Allah'ın elindedir. Ben kesin bildim ki Allah bana verdiği rızık kimse yemeyecektir. Makamsa, mevkiyse, şöhretse, ilimse, her neyse Allah rızık olarak bana verdiği hiç kimse benden alamaz. Benim rızkımı kimse kimse rızkıma müdahale edemez. O Allah'a aittir. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Bu hem rızkı zahiri hem rızkı manevi, makam, mevki ne varsa insana rızık olarak Allah verdiği her şey, nahnu qasamna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Allah buyuruyor. Bütün şeysi onların maişetini biz taksim etmişiz. Öyleyse ben hiçbir insana haset etmedim. Hiç kimseye karşı kindar et olmadım. Hiç kimsenin makamına, mevkisine talip olmadım. Allah bana verdiği kimse alamaz. وَرَفَعْنَا بَعْدَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ. Allah buyuruyor, bazıları biz üstün kıldık bazılarının üstüne. Allah'ın azze ve celle iradesidir. Öyleyse ben bildim ki Allah bana verdiği rızık benim elimde mutlaka elime geçecektir. Hiç kimsenin elindeki rızka ben talip olmadım.
Hiç kimseye haset beslemedim. Hiç kimseye kin beslemedim. Hiç kimsenin aleyhinde konuşmadım. Hiç kimsenin makamına, mevkisine de talip olmadım. Evet, bu ikincisi. Üçüncüsü, ben bildim ki Allah-u Zülcelal bazı farzları bizim üzerimize farz kılmıştır. Allah demiş akimus sala ve atuz zeka <clears throat> ve emr bil urf. Artık bazı Allah üzerime farz kıldığı şeyi bildim ki kimse bunu yapamayacaktır. Yerimde yapmayacaktır. Allah bana farz kılmışsa bunu ben yerine getirmem lazım. Onun için ben Allah'ın Azze ve Celle üzerime farz kıldığı her neyse ben onları yerine getirdim. Kimseye bırakmadım. Dördüncüsü, evet bildim ki bir ecelim var. Benimle yarış yapıyor. Ben de ölümden sonra bana yarayacak olan amelle ona yarış yaptım. Ecelimle, ecelimle yarıştım. O her dakika, her lahza bir an adım daha bana doğru geliyor. Ben de her an Allah-u Zülcelal'ın emriyle yaşamak ve ölümden sonra bana yarayacak olan amelle ben de onunla yarıştım. Ben bütün amelimi, hayatımı bunun üzerine ben inşa ettim. Eğer herhangi bir şey bende olmuşsa bunun hatırı içindir diyor. Demek ki biz öyle olmalıyız. Nerede olursa olalım bilelim ki Rabbimiz orada hazır ve nazırdır. Biz ondan utanmamız lazımdır. Allah kime ne vermişse Allah'ın Azze ve Celle taksimatidir. Biz haset etmememiz lazımdır. Biz aleyhinde konuşmamamız lazımdır. Biz talip olmamamız lazımdır. Allah vermiştir. Farzımızı kimse yerimizde kılmayacaktır. Yani farz sadece namaz niyaz bildiğimiz değil. İyilik yapmak, kötülükten uzak kalmak, Allah'ın emrini yerine getirmek. Tabi bunlar hepsi de Allah'ın Azze ve Celle üzerimize farz çizmiştir. Bunları yapmak zorundayız. Biz yapmalıyız, kimseye bırakmamalıyız. Üçüncüsü ise de evet her an, her lahza ecelimiz biraz daha bize doğru geliyor. Biz de ona göre her nefesimizi dahi, her anımızı dahi değerlendirmemiz lazımdır.